Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu ara video atamadım. Şimdi bir kutu açılımı videosuyla sizlerleyim. Bu videonun içeriğini Bitki Seti sağladı. Bitki Seti kimdir? Hemen Instagram'a Bitki Seti yazıyorsunuz. Hemen Facebook'a Bitki Seti yazıyorsunuz. Bitki Seti'nin ne olduğunu, nasıl bir hesap olduğunu hemen göreceksiniz. Ben kısaca söyleyeyim size ne olduğunu. Bu Bitki Seti hesabında arkadaşımız bitki budamada kullanılan, bitki ekiminde kullanılan malzemelerin imalatını ve satışını yapıyor. Şimdi bana da bir paket gönderdi sağ olsun. Ben şöyle bir kameramı bir koyayım da şu paketi bir açayım çünkü sabırsızlanıyorum. Cumartesiye kadar dayanamayacağım. Şöyle bir bakalım içinde neler var. Şöyle mesela ben resmen bu paketi yardım, çok güvenli paketlenmiş. Öncelikle bunun için teşekkür ederim arkadaşıma. Sağ olsun, bitki seti çok da güzel paketlemiş. Ya bunda kırılmaz, bükülmez, hiçbir şey olmaz bu malzemede. Kargoda bir gün içinde lak diye geldi, benim elime ulaştı. Evet, malzemelerimiz bunlar. Üstüne basa basa söylüyorum, paslanmaz arkadaşlar bu malzemeler. Diğer malzemelerle karıştırmayın. Hiçbir şekilde paslanmaz. Hemen şunu bir açayım bakayım. Vallahi. Evet. Evet, bir. Birinci malzememiz ne biliyor musunuz? Yosunları camlardan silmeye, kireçleri camlardan silmeye yarayan bir alet yapmış arkadaşımız. Ucuna permatik dediğimiz jiletlerden takmış kendisi. Burayı da bantlamış herhalde şu anda. Şöyle görüyorsunuz. Şuradaki somonları gevşeteceksiniz. Tak şeyi çıkaracaksınız. Efendim permatiği çıkaracaksınız. Oradan sulamaya, aman yosunları silmeye devam edeceksiniz. Arka kısmında da bence çok çok güzel, çok kullanışlı. İşte kullanıcı dostu dediğimiz iş bu arkadaşlar. Bakın hem yosun temizleyici hem de diyelim ki dekor yapacaksınız. Kumu bununla düzenleyeceksiniz böyle. Süpürge, kum süpürgesi. Yani bunları ayrı ayrı malzemeler de yapabilirdi ama öyle yapmamış. Bence de iyi yapmış. Bu kullanıcı dostluğu demektir. Ben çok beğendim. Şöyle alayım. Hatta şöyle alayım. Şimdi birinci malzememiz bu. Gayet de güzel. Şöyle bir yakından bakalım. Benim elimi kesmesin diye şöyle yapmış. Bantlamış. Gayet de sağlam bir malzeme. Ağır bir malzeme. Güzel. Evet. İkinci malzememize geçiyorum. İkinci malzememiz cımbız. Cımbız. Hemen bakalım.
Cımbızla da biliyorsunuz bitkileri tutuyorsunuz. Lak, lak, lak ekiyorsunuz veya akvaryumdan bir şey alacaksınız. Elinizi sokmak istemiyorsunuz. Tak, tak, tak diyorsunuz. Hemen alıyorsunuz. Bakın tutması mutması falan her şeyi çok kolay. Gayet kullanışlı. Bakın çok rahat şekilde aldım. İlk defa böyle bir şey kullanmama rağmen. Bu da aynı şekilde cımbız görevi görüyor. Mesela bunu isterseniz mangal da <laughs> yapabilirsiniz diyeceğim. Tabii ki hayır, öyle bir şey yapmayacaksınız. Bu da aynı şekilde cımbız görevi görüyor. Bunda da herhalde daha derine kuma sokmak için bu malzeme. İşte pergola gibi, mini pergola gibi, Monte Carlo gibi zemin bitkilerini dikmekte bu malzemeyi kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan bitki setine çok teşekkür ediyorum. Facebook Bitki Seti, Instagram Bitki Seti sayfalarını takip edebilirsiniz. Kendisi hem imalatçı hem bu işin de parakende ve toptan satışını yapıyor. Instagram Bitki Seti, Facebook Bitki Seti sayfalarından kendisine direkt ulaşabilirsiniz. Veya numarasını isteyip WhatsApp'tan da yazışabilirsiniz. Benlik bu kadar. Ben şimdi bu malzemeleri test edeceğim. İlerleyen günlerde de zaten yeniden paylaşımlar yapacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.